E, belediyede torpilsiz adam olmaz mı?
Olmaz. Herkesin bir referansı vardır.
Sizde de mi öyle?
Erdoğan Aktaş.
Ben şu anda şok içindeyim.
Çok enteresan, şok bir bilgi verdi ama.
Dondum kaldım.
Ben şu anda şok
Bir şey
Dondum kaldım.
içindeyim.
söyleyeyim, şöyle yapalım.
Ben
Adaleti getireceğiz. Tüm millete söz veriyorum. Sınavlarda hakları yenilenleri de gördük. Çürüyen bir yapı var ve bu çürüyen yapıyı düzeltmek zorundayız. Hakkı elinden alınan o gencecik pırıl pırıl evlatlarımızın umutla hakkını ve hukukunu korumak zorundayız. Liyakat yok, ahlak yok, her şey bir anlamda bitmiş vaziyette.
Bir çıkartalım. Cevabını merak ettiğimiz sorular var hakikaten.
Vallahi merak ettim başkan.
E, belediyede torpilsiz iş olmaz dedi.
Liyakat yok.
Torpilsiz kişi alınmaz dedi.
Hayır, referanssız kişi alınmaz. To- tabii torpilsiz.
E torpil dediniz ama.
Doğru doğru.
Torpilsiz dedi.
Torpil, torpil olmayan biri hiçbir belediyede başlayamaz.
Giremez.
Liyakat.
Burada adaleti nasıl sağlıyorsak, hakkı yenen K P S S sınavına girip hakkı yenen bütün evlatlarımızın da hakkını, hukukunu savunmak zorundayız. Biz Türkiye'de adalet içinde yaşamak zorundayız. Adalet bu ülkeye gelirse huzur gelir. Milli Eğitim Bakanlığı saraydan tutun en aşağıya kadar. Çürüyen bir
Torpil, torpil olmayan biri hiçbir belediyede başlayamaz.
Giremez.
Liyakat.
Kulaklarımızla duyduğumuz bu sözlere rağmen hala bile bugün gençlerin gözünün içine baka baka liyakat denilmesi gençlerin umudunu umuduyla oynamaktan başka bir şey değil.
liyakat yok, ahlak yok, her şey bir anlamda bitmiş vaziyette.
Ve bizler siz her liyakat dediğinizde bu sözleri sizlere hatırlatmaya devam edeceğiz.
Yıllarca bir iktidar olsak da bizim çocuğu da bir işe falan koysak diyenler var. Emeklisi, işçisi, esnafı, eminim size zaten C V doluyordur yani bir belediyeye yok mu diye. Ee, siz yapmayacak mısınız? Önceliğiniz olmayacak mı kadrolaşma ya da işte bizden sizden işe?
Tabii ki e, biz e, sizin de ifade ettiğiniz gibi liyakata e, dayalı bir e, çalışma e, uygulayacağız. Hani bu demek değil ki bizim arkadaşlarımızı, bize destek verenleri ihmal edeceğiz. Tabii ki önceliği onlara ver. Tabii ki önceliği onlara ver.
Kariyer merkezine başvuru yapan sevgili gençler, size söylenmeyen bir gerçek var. Mevcut kontenjanların sadece yüzde yirmisi size ayrılıyor. Geri kalan yüzde sekseni ise Millet İttifakı'nın teşkilatları tarafından rezerve edilmiş durumda.